Çok pis. Şuna bakın. Dökülmüyor da kolonya. Çok garip. Hala kokluyorum da çok değişik bir kolonya yani. Şu maskemi içine doğru katayım. Arkadaşlar biz büyük bir ağaç almayı karar vermiştik. Ama ben dedim ki abla bence yani yeni yıl oluyor sonuçta. Hadi yani korona vardı. Koronadan dolayı yani bir şey yapamıyoruz diyorum. Bu arada çöpleri buraya katıyorum. Bir şey yapamıyoruz diyorum. Ona ne gerek var? Nereye katacağız yeni yıl ağacını diyorum kocama. O da dedi bence de baba nereye katacağız dedi. Baba da dedi kızım o çürür kalır ya dedi. Ben de dedim ki o zaman onu küçük alalım. Bir tane böyle minik süslü. Zaten şey olsun süslü müslü minik olsun dedim. Yani çöpleri atayım. Tamam. Minik olsun dedim. Bu arada bu mum bakar mısınız içine mum. Çubuk var içinde. Şunu da katıyoruz. Bunları buraya katıyorum. Burada bir kutu var. Kutumu da yerleştirdim. Burada da kutu. Ne oldu? Burada bir sürü şey var. Şimdi her şeyi sırayla çıkartıp yerlerine katmaya başlıyorum. Öncelikle şunu bir çıkartıyorum. Veya değil. Tamamdır. Şurada bir tek kalmış. Şimdi umarım olmuştur. Kız fark etmiyor. İşi ona doğru tutuyorum. Kız fark etmiyor. Etmiyor. Neyse boş verin arkadaşlar.
Şimdi tacımı, arkadaşlar çok özür dilerim. Şimdi düştüm yanlışlıkla. Tacımı buraya katalım. Tamam. Taraklarım. Ben kutunun üst tarafını katmak istiyorum. Dur pardon. Kapatayım şunu da çekeyim. Tamam. Şimdi şu taraklarımı düzeltiyorum. Ay pardon, görmüyorsunuz. Taraklarımı düzeltiyorum. Tamam. Çok güzel oldu. Şimdi şunları şöyle. Bu da tarakların yanına. Bu da burada. Şunu böyle kenara doğru alalım. Bunu getiriyoruz. Hemen şu tarafa katıyorum. Tamam. Çok güzel oldu. Şurada şey var, pislik. Değil de tül mü işte. Şimdi temizlediğim yere her şeyimi güzel güzel katıyorum. Öncelikle nelerimi katsam? Yani böyle katsam beni görür müsünüz? Bence görürsünüz. Tamam. Görüyorsunuz arkadaşlarım. Şimdi hepsini buraya doğru katacağım. Öncelikle kitaplarımdan başlıyorum şurada. Arkadaşlar bir dakika lütfen. Geldim geldim şuradaki kitaplarımı hemen şurada şöyle şu şekil katacağım ama katamayacağım. Of çok ağır. Arkadaşlar şu an çok ağırdı. Tek tek üçer üçer ya da teker teker katmak istiyorum. Olmuyor. Şöyle dizelim. Hoppala, şunları da katalım. Şu şekil. Oldu bence. Şimdi şunu da katalım. Bunu da. Tamamdır. Bu arada eşyalar küçük Arkadaşlar niye durmuyor? Kitaplarımın arasına katsam daha dayanır. Durmuyor. Neyse.
Arkadaşlarım bu arada eşyalarımı bu tarafa, kitaplarımı ise bu tarafa katıyorum. Şimdi okul eşyalarımı derken tabii. Defterlerimi alacağım. Bekleyin. Şuradan hemen defterimi çıkartıyorum. Defterlerin altında dosya bile var. Arkadaşlar defterlerin altında dosya bile var. Şu an alamıyorum. Şu tarafa şu şekilde ters yön şekli vermek istiyorum. <laughs> Yine olmadı arkadaşlarım ya. Ne yapsam ben? Neyse hadi şunu alıyoruz hadi yine de. Katalım. Şöyle şu şekilde durduracağım. Şu şekilde katacağım. Resim defterim bu arada çok güzel bir resim defterim var tatlı. Elsalı bir resim çizmiştim. Yani gösterdim mi bilmiyorum ama şu şekil. Nasıl, güzel mi arkadaşlarım? Ben de muhteşem. Şimdi kapatalım. Eğer bakmak istiyorsanız o tarafa alıp dondurabilirsiniz. Yani bunu çoğu kişinin bildiği lazım. Bilmesi lazım pardon. Şu an başka bir yere şöyle bir fil yapmayı deneyeceğim. Umarım görüyorsunuz. Yok. Tavşan yapayım. Görüyorsunuz siz. Ay tavşanım ne tatlı oldu, iki kulaklı tavşan. <laughs> Neyse ben görüyorum, umarım siz de görüyorsunuz. Yansıtıyor çünkü. Sonra şöyle bir müzik nota defterim var, onu da katıyorum. Böyle. En iyi markalardan alıyorum, yoksa bana yetmez. Tamam. Şimdi şuradan böyle bir hayat bilgisi defterim var. Şöyle çok değişik. İçinde süsler böyle üçgen var, uçurtma var, yani ayıcıklar var, tavşanlar var, insanlar var. Çok güzel bir karakterli kitabımdan çıktı. Onu da şu şekil katalım. Altı gelecek şekil. Sonra şöyle bir kenarları tırtıklı olan bir Türkçe defterim var. Jasper'in ama çok güzel gerçekten, pembiş bir renkli. Okulda mutlaka bunu kullanıyorum ben. En çok o dersi seviyorum. Neden <laughs> kitabım var diye. Ama yoksa sevdiğim ders tabii ki de fen bilgisi. Fen bilgisini çok seviyorum. O zaman bu kitabı öne katacağım. Şuradaki şöyle bu matematik sosyal bilgileri olarak ikisi birlikte kullanıyorum ikisini. Türkçe, matematik üçü birlikte kullanıyorum. Din kültürü, her şey burada. Hepsini burada kullanıyorum. Bu ise normal matematik defteri. Bunu hemen katıyorum. Yani din kültürüm de var. Bir sürü defterim. Yani Bir sürü şeyim oldu. Din kültürüm olarak bir sürü şey yapıyorum. Matematik din kültürü içinde. Çünkü aslında o din kültürüm ama çünkü matematik her şey var olduğu için. Ben bilmiyorum. O zaman mavi de kare defterim son bir tane kaldı. Tabii ki de en sevdiğim. Şöyle. Bu da herhalde Remisk. Rings'in bir tane şöyle içini göstermeyi unuttum. Şöyle bir çizgili çizgili bir defteri. Daha çok kullanmadım ama şeyi. Pek kullandığım olmuyor çünkü hoca pek yaptırmıyor da bunlara. Çok güzel oldu şimdiden. Şu yerdeki pislikleri topluyorum. Gözüm kara görüyor. Arkadaşlar gözüm kara görüyor. Şurada bir ıslak mendilim var. Onu hemen eşyalara katıyoruz. Şimdi size bir sürü şeyimi göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın. Alayım 2 dakika. Yok almayayım. Umarım görüyorsunuzdur. Şöyle oturayım. Arkadaşlar bakın. Bu şöyle incili horozum var. Kaç sayfalıkmış? 24 sayfalık şöyle. Çok güzel. Onu hemen kenara indireceğim. Sonra en son çok güzel bir tane göstereceğim. Doğuran Kazanım var. Nasrettin Hoca. Kaç sayfalık? 31 sayfalık. Şöyle çok güzel. Arkasında incili horozun yok ama bunun arkasında böyle hırsızın hiç mi suçu yok var. Hırsızın hiç mi suçu yok? Ye kurkum ye. Ye kurkum ye. Allah aşkına bu nasıl bir isimse. Et burada İsa meşhurda. Et burada İsa meşhurda. 4 tane var böyle. Bir tanesi de Nasrettin Hoca Zaman Yolcusu. Arkadaşlar bir dakika, Nasrettin Hoca Zaman Yolcusu'nu. Yani filmi de var. Arkadaşlar bu arada gözüm görmüyor sanki. Işık çok fazla vuruyor. Işık çok fazla vurdu. Neyse. Önemli değil. İçeri gidersem açılır. En son şöyle bir kitap göstereceğim. Göstereceğim ama şimdi. Şöyle sevdim. Bakayım arkasında bir şey var mı, yok. Alice Harikalar Diyarı. Bunu çok seviyordum. Kaç sayfalıkmış?
41 sayfalık şöylece Harikalar Diyarı, çok güzel bir kitap aslında. Çok ilk başta böyle domates gibi bir şey çıkınca merak ettim. Merak etmedim ya. Neyse ne. Şimdi şunu katalım. Şöyle böyle bir kitabım var. Adı Bilgili Çocuklar Depreme Hazırlar. Bilgili Çocuklar Depreme Hazırlar. Çok güzel bir kitap aslında. Bunu da okudum. Çok güzeldi. İçinde depreme hazırlanan şeyler var. Bakın şöyle. Yırtılmış ama bir sayfa. Şöyle hainler böyle küçük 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 komik komik şeyler yazıyor. Deprem hayatını konuşuyordu. Sonra şurada. Bu arada kaç sayfalıkmış? 38 sayfalık. Çok güzel bir kitap. Arkasında bir şey yok. Arkası resim. <sighs> Okuduğum bir kitap. Okumaya başladım. Birkaç sayfam var. Can Tobi maceralarının peşinde. Macera peşinde. Can Tobi macera peşinde. Gizemli sahip. Çok güzel bir kitap okuyunca. Umarım yani bu da çok fazla. 112 sayfa. Okuyorum yani, seviyorum. En sevmediğim bir kitaba geldik ama okudum anne. Sevmedim ama Göklerin Hakimi biraz korkunçtu çünkü. Okumaya şey yapamadım yani. Çok korkunçtu arkadaşlarım, bakın. Çok değişik. Okuyamazsınız ama lütfen bir şurayı okar mısınız? Bilmem okudunuz mu ama yani çok değişik. Korkunç geldi bana göre. Son iki tane kaldı. Birisi 3 tane ama birisi benim şey yaptım. Bu da Türk ninnilerinden seçmeler. Çok güzel arkadaşlar, ninni veriyorlardı. Bir tane ninni okumak istiyorum. Hangisini okuyayım? Hu hu kuşu de. Arkadaşlar size bakmak istemiyorum. Hu hu. Hu hu kuşu derinden tepem yavrum emgi yavrusu masumlar yinlerinde aklım yarım dolusu yumuk yumuk ulan ulan aşkak beyaz koşup yalım yalımdan innini oğlumun ninni oğlum için <laughs> erkek için bakın. Ninni oğlum ninni ninni benim huzurum kuş için ninni oğluma ninni parklar pişi pişi ninni senden canım benim canlardan senden kurtulur aşk bu oyunda uyu ninni uyu uyu oğlum uyu çabuk uyu ninnilerden uyu mışıl mışıl uyu e e e e e e e. Arkadaşlar hızlı okudum. Neden bu bir ninniye benzemiyor? Okumadım. Değişik bir kitap ama okurum yani. Sonuçta bunda bir şey yok. Böyle bir bilgili şeyim vardı, okumadım.
Çok güzel aslında. Bakar mısınız? Konuşuyorlar. Bunu da okuyayım o zaman yani. Bunu en alta katacağım. Büyük çünkü. Şimdi geldik benim sevdiğim şeye. Arkadaşlarım gösteriyorum. Hazır mısınız? Arkasında bir şey var mı? Yok. Çok güzel. Okumaya başladım bunu da. Muhteşem çünkü. Çünkü çiçekle orman tek boynuzlu at. Sıkı dostlar. Çok güzel bir kitap. İnanamıyorum bu kitaba. Şimdi bunu da eline katalım. Bunu kitap olduğu için şu şekilde şuraya doğru dizmek istiyorum. Umarım dizebildim. Şimdi şuradan şunu.
Sen ne yapıyorsun kızım?
Baba ben kapat.
Telefonun ışığını yakmışsın.
İçeriği şey yapma babam. İçeriği lütfen soğutma. Video çekiyorum. Ortalığı topluyorum. Yarın yeni yıl olduğu için. Başım elleme. Yarın yeni yıl olduğu için ortalığı topluyorum.
Asıl ben de dedim.
İçeriği soğutuyordum bu arada.
Ben de.
İpler. Barış'cığım lütfen git. Barış'cığım önüme gelme lütfen aşkım.
Baba bak.
Hayır. Ne yapıyorsun lan? Neyse arkadaşlar şimdi son dokunuşlarıma geliyorum.
Baba.
Barış! Sus aşkım ama. Şimdi kalemliğimi yerleştiriyorum. Pamuğum var. Onu da yerleştiriyorum.
Hasta.
Barış'cığım lütfen git. Şöyle bir telefon kutum var.
Bu dakika.
Onu da yerleştiriyorum. Şöyle güzel bir çubuklarım var. Onu da yerleştiriyorum. Sonra kutularım, böyle kalemlik kutusu var. İçinde çarpma almıştım.
Anne ben ego aldım.
Boncuklarım.
Ben ego aldım. Anne
Son olarak şöyle. Bu kutum var.
ben ego aldım.
Bu kutumu nereye katsam acaba? Bu kutunun için hiç yer yok. Nereye katayım? En iyisi şu köşede dursun. Her yeri yaptım. Evet. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, videolarıma like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.